Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım bakalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki kavramlar ile açıklamaları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Kurgan, ölülerin gömüldüğü mezara verilen isimdir arkadaşlar. Bu bilgimiz doğrudur. Sagu, ölülerin ardından söylenen ağıta verilen isimdir. Bu bilgimiz de doğru. Balbal neydi? Ölen kişilerin öldüğü kişi sayısınca dikilen e, taşa verilen isimdi. Umay, kadın tanrıça demekti. Yu, atasözü demek değildir. Yu neydi? Arkadaşlar cenaze. Cenaze törenine biz ne diyorduk? E, Yu adını veriyorduk. Burada cevabımız e, E şıkkı olmuş oldu. Atasözü ise sav adı veriliyordu. Geldik ikinci sorumuza. Barışçı bir toplumdur. Ücretli ordu kurmuşlardır. Karayim Türkleri ve Karaçaylar bu devletin günümüze uzantısıdır. Özellikleri verilen Türk devleti hangisidir diye bu sefer yönelttik sorumuzu. E, bu devletimiz arkadaşlar Hazarlardır. Hazarların günümüzde Karayim Türkleri olduğunu e, unutmayınız arkadaşlar, önemlidir. Ve ücretli bir ordu kurmuşlardır. Barışçı bir toplumdur. Ve e, Museviliği, Museviliği kabul eden, kabul eden ilk ve tek Türk devletidir arkadaşlar. Türk devletidir. Hazarlar, bunu da e, aklımızdan çıkarmayı, çıkarmayalım arkadaşlar. Önemli bir bilgidir Hazarlar. Hazarlarla ilgili. Geldik üçüncü sorumuza. Türk İslam devletlerinde örfi mahkemelerin başında bulunan kişiye verilen isim hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Türk İslam devletlerinde örfi mahkemelerin başında Emiri Dat bulunuyor. E, şer'i mahkemelerin başında ise Kadül Kudat bulunmaktadır. E, bu ikisini unutmayalım lütfen. Önemlidir. Emiri Dat. Geldik dördüncü sorumuza. Moğolların parçalanmasıyla kurulan devletler ile kurucuları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorumuzu yönelttik. E, Kubilay Hanlığı Kubilay Han tarafından kurulmuştur. İlhanlar Hülagü Han, Çağatay Hanlığı Çağatay Han tarafından, Altın Orda Batu Han tarafından kurulmuştur. E, ancak Akkoyunlar e, Moğolların parçalanmasıyla kurulan bir devlet değildir. O yüzden burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik beşinci sorumuza. Osmanlı Beyliği ilk dönemlerinde aşağıdaki beyliklerin hangisine bağlı olarak yaşamıştır? Osmanlı arkadaşlar ilk başta Çoban oğullarına bağlı olarak ne yapıyor? Yaşıyor. E, bunu unutmayalım. İlk başta Çoban oğullarına e, bağlı yaşamıştır Osmanlı Devleti. Geldik altıncı sorumuza. İlk gümüş para basılmıştır. İlk vakıf bu dönemde kurulmuştur. Özellikleri verilen Osmanlı padişahını sorduk sizlere.
Arkadaşlar bu e, verilen bu gelişmeler Orhan Bey dönemine ait gelişmelerdir. E, o yüzden cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. Geldik yedinci sorumuza. bin beş yüz on yedi yılında meydana gelen Ridaniye Savaşı sonucu kimle yapmıştık biz arkadaşlar bu savaşı? Memlük Devleti ile yapmıştık, hatırlayınız, Yavuz Sultan Selim döneminde. Hadimül Haremeyni Şerifeyn yani Mekke ve Medine'nin hizmetçisi ya da hizmetkarı ünvanını alan Osmanlı padişahını sorduk. E, kimdir bu ismimiz? Birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim döneminde arkadaşlar Mercidabık ve Ridaniye Savaşları yapıldı. Ve Ridaniye Savaşı'nın sonucunda Yavuz Sultan Selim Mekke ve Medine'nin hizmetkarı ya da hizmetçisi ünvanını aldı. Buna da biz Hadimül Haremeyni Şerifeyn adını vermekteyiz. Cevabımız C şıkkı oldu. Geldik sekizinci sorumuza. Osmanlı Devleti'ne devlet hazinesine ait olan ya da kişilerin mülk, arazi gelirlerinin sosyal kurumların masrafları için ayrılan topraklara verilen ad hangisidir diye sorduk. Bu topraklara arkadaşlar ne diyoruz biz? Vakıf adını e, vermekteyiz. E, en sonki e, sınavda bununla alakalı soru soruldu. Nerede? E, arkadaşlar e, ön lisansta bununla alakalı soru soruldu. Ben bunları çok önce yazmıştım denemeleri. Bu da çıkan bir soruydu tutturduğumuz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Osmanlı Devleti'nin ünlü mimarları arasında yer alan Mimar Sinan ile ilgili hangisi yanlıştır diye e, sorumuzu yöneltmişiz. E, baktığımız zaman İstanbul'daki ilk eseri Haseki Külliyesi'dir. Bu bilgimiz doğrudur. Çıraklık eseri İstanbul'da yer alan Şehzade Camii'dir. Kalfalık eseri İstanbul'da yer alan Süleymaniye Camii'dir. Ustalık eseri Edirne'de yer alan Selimiye Camii'dir. Bunların hepsi doğrudur. Ama birinci Ahmet döneminde yaptırılan Sultan Ahmet Camii kime aittir? Sedefkar, Sedefkar Mehmet, Mehmet Ağa'ya ait bir nedir? Eserdir Sultanahmet Camii. E, mimarı kendisidir Sedefkar Mehmet Ağa. Geldik onuncu sorumuza. Osmanlı Devleti'nde tezhip sanatıyla uğraşanlara müzehhip adı verilir. Osmanlı Devleti'nin ünlü tezhip sanatçısı hangisidir diye sorduk bu sefer de. Ee, arkadaşlar bu tarz sorular e, özellikle hattatlarla ilgili sorular çıktı. Tezhiple alakalı daha sormadı ÖSYM. E, tezhibi bilmemiz lazım bu yönüyle. Kara Mehmet arkadaşlar e, ünlü tezhip sanatçısıdır kendisi. Geldik soru on bire.
Osmanlı Devleti ile Rusya arasında meydana gelen doksan üç Harbi'nden sonra ilk kez Aystefanos Antlaşması'nda, daha sonra Berlin Antlaşması'nda uluslararası sorun haline gelen mesele hangi meseledir arkadaşlar? Unutmayınız. Arkadaşlar bu meselemiz, uluslararası sorun haline gelen bu mesele nedir? Ermeni sorunudur. İlk kez Aystefanos daha sonrasında Berlin Antlaşması'nda uluslararası sorun haline gelmiştir. Geldik on ikiye. İslam dünyasındaki kardeşlik duygusunu geliştirerek Müslümanlar arasında birlik sağlamaya çalış-, çalışılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle işbirliği yapması bu fikir akımının geçerliliğini kaybetmesine sebep olmuştur. Bahsedilen bu, e, siyasal akım ya da fikir akımı nedir arkadaşlar? İslamcılıktır. Diğer adıyla ümmetçiliktir. Ee, özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle işbirliği yapmasıyla birlikte e, bu fikir akımı geçerliliğini yitirmiştir. Geldik on üçe. İkinci Abdülhamit döneminde istihbarat niteliğindeki bilgilere ulaşmak için hangisi kurulmuştur? Ee, arkadaşlar Hafiye örgütü kurulmuştur. İkinci Abdülhamit döneminde istihbarat niteliğindeki bilgilere ulaşmak adına. Sultan Abdülmecit döneminde demiryolu yapımı ile ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diye sorumuzu yöneltmişiz arkadaşlar. Bakalım, ilk demiryolu işletmesi Mısır'da İskenderiye ve Kahire arasında açılmıştır. Doğru. Avrupa yakasında ilk demiryolu Çernova, e, Çernova Köstence arasında yapılmıştır Avrupa yakasında. Doğru. Anadolu'da ilk demiryolu işletmesi İzmir Turgutlu arasında açılmıştır. Bu bilgimiz de doğrudur arkadaşlar. E, demiryolu ile ilgili önemli üç bilgiyi sizlere vermiş olduk. E, üçünden biri çıkabilir e, normal soru olarak da. Özellikle ben şu üçüncü maddeye e, dikkat çekmenizi istiyorum. Anadolu'da ilk demiryolu işletmesi İzmir Turgutlu arasında açılmıştır. Cevap burada E şıkkı oldu. Geldik on beşinci sorumuza. Sultan Abdülaziz zamanında basın yayın hayatı üzerinde denetim sağlamak amacıyla hangisi yayımlanmıştır? Basın yayın hayatında arkadaşlar adı üstünde e, matbaadan aklınıza gelsin. Matbuat nizamnamesiyle birlikte basın yayın hayatı üzerinde denetim sağlanmak istenmiştir Sultan Abdülaziz döneminde. Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzamıştır. Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa girmiştir. Almanya ile Osmanlı Devleti arasında kara bağlantısı sağlanmıştır. İtilafların yardım götüremediği Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmıştır. Osmanlı Devleti'nin kazanmasıyla ortaya çıkan bu sonuçlar hangi cephede meydana gelmiştir? Arkadaşlar bu hangi cephede meydana geliyor? Çanakkale cephesinde meydana gelmiştir bu olaylar.
Geldik on yediye. Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri arasında ilk ayrılıkların yaşanmasına neden olan gelişme. Hangi gelişmedir arkadaşlar? Tabii ki de İzmir meselesidir. İzmir meselesi özellikle Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri ile, e, özellikle İtalya arasında, İngilizlerle İtalyanlar arasında ilk sorundur ve ilk ayrılıktır. İzmir meselesi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıkan Mustafa Kemal hangi görev, e, göreve tayin edilmiştir? Hangi görev ile tayin ediliyordu? dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Mustafa Kemal biliyorsunuz ki, e, tayin edilmiştir. Geldik bir diğer soruya. Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık görevi aşağıdaki savaşlardan hangisi öncesi süresiz uz- uzatılmıştır? Mustafa Kemal'in arkadaşlar Büyük Taarruz öncesi biliyorsunuz ki süresiz olarak uzatılıyor. Ee, neyi uzatılıyor? Arkadaşlar başkomutanlık görevi. Türkiye Devleti'nin şekli cumhuriyettir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare olunur şeklinde bir kanun tasarısı hazırlayan devlet adamı kimdir diye sorduk. Kim hazırladı arkadaşlar bunu? İsmet İnönü hazırlamıştır. Atatürk döneminde açılan eğitim kurumları arasında hangisi yoktur? Atatürk döneminde arkadaşlar Ankara Hukuk, Gazi Eğitim, İstanbul Üniversitesi, Güzel Sanatlar Akademisi açılmıştır ama Orta Doğu Teknik Üniversitesi Demokrat Parti zamanında açılacak bir üniversitedir Ankara'da. Gazi Mustafa Ke- e, Gazi Mustafa Kemal aşağıdaki kurumlardan hangisine Mimar Sinan'ı kastederek Sinan'ın heykelini yapınız diyerek Türk büyüklerinin heykellerinin yapılması gerektiğini savunmuştur? Arkadaşlar bunu nereye söylüyor? E, Mustafa Kemal Türk Tarih Kurumu'na söylüyor ve Mimar Sinan'ın heykelinin yapılmasını ne yapıyor Mustafa Kemal? İstiyor Türk Tarih Kurumu'ndan. Geldik yirmi üçe. Türkiye, Musul ve Kerkük bölgesinin Türk sınırları içinde kalmasının farklı gerekçelerini ortaya koyup taleplerinde ısrar ederken İngiltere ise bu fikre yanaşmadığı gibi aşağıdaki illerden hangisinin nüfusunun çoğunluğunun Nasturi olduğunu ileri sürerek bu bölgenin de Irak sınırları içinde olması gerektiğini savunmuştur. İngilizler arkadaşlar e, diyoruz ya hep, adamlar savaşı kaybetse bile diplomaside her türlü e, kazanım elde ediyor e, İngilizler. O yüzden biz Musul istiyoruz. Onlar ne diyor? Musul'u bırak, senin elindeki Hakkari'yi alırım diyor İngilizler. Ee, arkadaşlar. Ee, ve Nasturi olduğunu ileri sürerek Irak sınırlarının içinde olmasını ne yapıyor? Savunuyor İngilizler ama bu gerçekleşmemiştir. Cevabımız Hakkari oldu.
Milletler Cemiyeti Hatay sorununu araştırmak için bir komisyon kurdu. Çalışmalarını tamamlayan komisyonun hazırladığı rapor hangisidir? Bu rapora biz ne diyoruz? Sandler raporu diyoruz arkadaşlar. Hatay sorununu araştırmak için kurulmuştur Sandler raporu. Geldik yirmi beşe. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Asya ve Afrika'da bulunan çok sayıdaki devlet bağımsızlığını ilan ederek aşağıdakilerden hangisini oluşturmuşlardır? Hangisini oluşturuyorlar arkadaşlar? Bağlantısızlar bloğunu oluşturuyorlar. Üçüncü Dünya ülkeleri biliyorsunuz ki bağlantısızlar bloğu içerisinde yer almışlardır. Geldik yirmi altıya. Aşağıdaki ekonomik birliğin temeli Fransız Dışişleri Bakanı tarafından yayınlanan aşağıdaki hangi bildiriyle atılmıştır? Hangi bildiriyle atılıyor arkadaşlar? Schuman bildirgesiyle birlikte atılmıştır. Fransız Dışişleri Bakanı'dır kendisi ve Avrupa'daki ekonomik birliğin temeli sayılıyor Schuman bildirgesi. Geldik son sorumuza. Amerika Birleşik Devletleri'nde Watergate skandalı nedir? Watergate skandalı? Amerika Muhalefet Partisi telefon görüşmelerinin, görüşmelerinin kanun dışı yollarla dinlendiği olaydır arkadaşlar Watergate skandalı. Ee, bu skandal ile birlikte görevinden istifa eden ilk ve tek Amerika Başkanı. Amerika tarihinde bir ilktir bu. İstifa eden e, arkadaşlar. E, istifa eden ise Nixon'dur. Burada cevabımız Nixon olmuş oldu. Watergate skandalı Nixon döneminde yaşandı. Evet, e, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber yine yirmi dört pardon yirmi yedi adet soruyu ne yaptık? Yine çözmüş olduk. Sınav provamızı yapmış olduk bu şekilde. Umarım sizlere katkı sağlamıştır bu denememiz. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.